Selamlar hocam. Kareköklerin A Y T denemelerinden güzel bir yorum sorusuyla karşınızdayım. Bana bir parabol verilmiş. bir ve dört noktasındaki teğetlerin arasındaki açıya da teta diyerek teta'nın tanjant değeri sorulmuş. Şimdi hocam şu parabolümüz olsun. Şu birinci doğru, şu da ikinci doğru olmak üzere. Sol tarafın koordinatı bir ve sağ tarafta dört artan şekilde yazdım. dört olmak üzere. Ben bunların eğimler farkını bulabilmem için önce eğimlerin kendisini bulmam lazım. Y denklemi zaten verilmiş. Y'nin türevi için de iki x eksi dört dediğim değere yazacağım koordinat bana o koordinattaki eğimi veriyordu. Yani bu denkleme bir yazarsam iki eksi dört ile eğimim eksi iki, dört yazarsam da sekiz eksi dört ile de eğimim dört olacaktır. Benim için şuradaki tanjant değerinin tetası sorulmuş. Ben şu tanjant teta'yı m iki eksi m bir bölü bir artı m bir çarpı m iki formülümle de bulabilirim. Bunun için siyahla yazıyorum. Eksi iki eksi dört bölü bir artı eksi iki kere dört de eksi sekiz olacağından cevap da sanırım eksi altı bölü eksi yedi ile altı bölü yedi gelecektir. Görüşmek üzere hocam.